Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu öğretmenliğin geleceği ne olmuş, geçmişi nasılmış, bunları konuşmak. Kanalımıza çok sık gelen sorulardan bir tanesi: hocam bu bölümün geleceği nasıl olabilir? Hocam hangi bölümü tercih edeyim? Hangisinin ataması düşer? Hangisinin ataması artar? Hangisi sabit kalır? Bugün hep beraber bunları beraber değerlendireceğiz. Öncelikli kuralımız olarak şunu söyleyeyim sizlere. Bugünkü 2020, 2019, 2018, 2017, 2016, 2015 son 5 yılda bir öğretmenliğin atama sayısı neyse gelecek 5 yılda da bunun olması çok muhtemel. Yani şöyle bir şey yok. Örnek vereyim. Türkçe öğretmenliğinden son 5 yılda her atamada, yani 20 binlik atamada 1200 kişi, 40 binlik atamada 2500 kişi civarı alım yapılmış. Biz bir yılda 40 bin öğretmen yapıldığını kabul edersek Türkçe öğretmenliğinden 2500 alım yapılmış. Şimdi soru şöyle geliyor bana. Hocam ben Türkçe öğretmenliği seçmek istiyorum. İlerideki 5 yıl içinde ne dersiniz? Diyorum ki geçmiş 5 yıla bak. Hocam din kültürü ahlak bilgisi öğretmenliği tercih etmek istiyorum. İlerleyen yıllarda ataması kesilir mi? Son 5 yıla bak. Son 5 yıla baktığımızda gelecek 5 yıl için bize iyi bir resim ortaya çıkarabilir. Şunu da söyleyeyim size. Öğretmenim ben sınıf öğretmenliğini seçiyorum. 4 yıl sonra ne olur? Hemen yine ne yapacaksın? Geçmişteki 5 yıl boyunca atama sayılarına bak ve gelecekteki 5 yıl boyunca bunu güzel şekilde yordayabiliriz. Şunu belirteyim. Hiçbir öğretmenliğin ataması çok üst düzey bir olay olmadıkça ne aşırı derecede fırlar ne de aşırı derecede azalır. Milli Eğitim Bakanlığı bunu öyle bir oranlıyor ki toplam öğretmenliğin ihtiyacı ne kadarsa bunu branş branş bölümlere ayırıyor ve bu bölümlerde 20 binlik atamada o bölümün ihtiyacının %20'sini alıyor. 40 binlik atamada o bölümün ihtiyacının %40'ını alıyor. Demek ki Türkçe öğretmenden örnek vermek gerekirse 20 binlik bir alımda 1200 kişi alıyorsa demek ki %20 ihtiyacı Türkiye'mizin o atamada 1200. Bunun %100'ünü de bulabiliriz. Yani şunu söyleyeyim özetlemem gerekirse, hiçbir öğretmenliğin ataması aşırı derecede fırlayıp aşırı derecede azalacağını düşünmüyorum. Son 4 yılda, son 3 yılda bir öğretmenliğin ataması neyse gelecek 3-4 yılda da bu olacaktır diye düşünüyorum. Tercih yapacak öğrencilerimiz bu yönde tercihlerini yaparlarsa iyi olur. Bugün 50 kişi alan bir öğretmenliğin gelecek 5 yılda 1500-2000 kişi alması hayal olduğu gibi bugün 3000 alım yapılan bir bölümün gelecek yıllarda da 100 kişiye, 300 kişiye düşmesi çok gerçekçi değil arkadaşlar. Burada Milli Eğitim Bakanlığı bir yıl strateji hatası yaparak edebiyat öğretmenliğinin toplam ihtiyacının yaklaşık olarak 3-4 katı alım yaptı. Yani 2400 kişi aldılar ve o günden sonra, o 2013 atamasından sonra edebiyat öğretmenliğinden çok çok az öğretmen almak zorunda kalıyorlar. Çünkü niye? Kadroların hepsini doldurdular. Milli Eğitim Bakanlığı bunu da düşünüyor. Hatta geçen Ziya Selçuk yaptığı açıklamada biz öğretmen alımlarını gelecek nesillere de kadroya geçirmek, göreve almak amaçlı belli kısımlarını alıyoruz. Yoksa şu an 100 bin öğretmen ihtiyacı var. Bütçe el verirse 100 bin atama yapıp her şeyi kapatırız dedi. Ama böyle bir şey yok. Ben düşüncelerimi özetleyeyim. Gerçekten değerli öğretmen adaylara, değerli öğretmen arkadaşlarım, bir öğretmenliğin ataması neyse 3-4 yıl boyunca, gelecek 3-4 yıl boyunca bunu ona yordayabiliriz. Aşırı artmalar, aşırı azalmaları ben çok öngörmüyorum. Bu konuda çok ilgili, bu konuyla alakalı çok video çekeceğiz daha. Bu yüzden kanaldaki zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Aklınıza takılan sorular varsa yorumlara bekliyorum. Kalın sağlıcakla.